Dostlarım herkese selam. Coincim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel müjdeli haberlerim var arkadaşlar sizlere. Terra'nın kurucusu, C E O'su Do Kwon bildiğiniz üzere A B D iadesi gerçekleşecek. Buna ilişkin tüm detaylı kapsamlı yorumları ve haberleri sizlere aktaracağım. Piyasalara etkisi olur mu olmaz mı konuşacağız. Özellikle Terra Luna Lunc cephesinde beklenti daha da arttı. Şu anda Bitcoin düşmesine rağmen Lunc Coin'de arkadaşlar dirayet var. Bu haberin etkilerini e, göreceğiz gibi duruyor. Detaylı kapsamlı konuşalım. Bu tarz son dakika haberlerini kaçırmamak adına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Ufak da bir duyurumuz var. Duyurumuzun adı A D P Coin, A D Panel Coin ön satışta ön, ön satış e, lansmanını gerçekleştiriyor. Bizlerin de bizzat girdiği bir proje. Ben kendim girmeden önce detaylı kapsamlı iyice araştırdım arkadaşlar. Riske edebileceğim kadar e, kendi paramı girdim. Sizler de girmeden önce mutlaka detaylı kapsamlı araştırın. Biz sizlere herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Aşağı linkleri bırakırım. Araştırabileceğiniz linkleri, Twitter, Telegram'larını ve referans linkimizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Detaylı kapsamlı inceleyin. Son iki saat kaldı. Fiyatı yükselecek. Gel gelelim konularımıza arkadaşlar. Öncelikle e, bizler de tabii paylaştık. E, çok sık da takip ediyoruz ama Watcher Guru bildiğiniz üzere dünyaca ünlü bir e, haber kaynağı aslında. Terra Luna kurucusu Do Kwon'un A B D iadesi, iade edilecek diye bir tweet paylaştı, e, haber paylaştı ve tweet de paylaştı. E, şimdi burada haberin kaynağı şu şekilde. Muhtemelen devam eden bir hukuk e, destanının nihai sonu olarak Terra Luna kurucusu Do Kwon'un A B D'ye iade edilmesi hazırlanıyor. Bakın. Söylemler, ithamlar çok önemli. Ne diyor? Devam eden bir hukuk destanının nihai sonu. Yani bitiyor diyor artık. Bu son A B D'de gerçekleşecek diyor. Gerçekten de bir yıldan fazla süren mahkeme kararı ve anlaşmazlıkların ardından Karadağ Cuma günü kararı duyurdu. Şimdi e, yerel habere göre Güney Koreli kripto para ge- geliştiricisi resmen A B D'ye gideceği anlaşılıyor diyor. Süreçte Karadağ Yüksek Mahkemesi hem Güney Kore'nin hem de A B D Amerika Birleşik Devleti'nin iade için yasal koşulları karşıladığını belirtti. Dahası hareketin Terra Luna kurucusu geçen yılın Mart ayında Karadağ'da tutuklanmasının ardından gerçekleşmesi planlanıyor diyor. Tweet'i bu şekilde. E, Do Kwon bir yıldan fazla süre gözaltında tutulduktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'ne iade edilecek. Son iki yılda kripto para endüstrisi büyük bir değişim geçirdi. Piyasa kötü e, aktörlerin ve e, milyonlarca dolar kaybeden yatırımcıların saltanatından çok uzak demiş. Sadece bu yıl varlık sınıfı benzeri görüşmemiş bir büyüme yaşadı demiş. Bitcoin için konuşuyoruz burada arkadaşlar. Burayı geçiyorum. E, şimdi burada Do Kwon'un iadesinin gerçekleşeceğini artık netleştirmiş olduk. Sadece e, bu iade sürecinde arkadaşlar fiyat etki eder mi? Tabii yatırımcı olarak bizim de beklentimiz, beklediğimiz noktalar bunlar. E, şöyle söyleyeyim sizlere. A B D Do Kwon için oldukça önemli bir yer. Çünkü Daha önce de söyledik. E, Donald Trump'ın da bence bu işte bir parmağı olduğunu düşünüyorum. Donald Trump'ın da arkadaşlar e, A B D başkanlığına tekrardan gelmesiyle birlikte aslında e, Do Kwon'un ben serbestliğe bir adım daha yaklaştığını düşünüyorum. Serbest kalmasıyla birlikte piyasalarda Terra Luna Lunc piyasasında önemli ölçüde yükselişler geleceğine inanıyoruz. Bu A T H'lar devasa boyutta olabilir. Hiç beklemediğimiz boyutlarda olabilir. Çünkü bu tarz haberlerde pozitif olması durumunda Lunc Luna'da genelde ne yapıyor? Piyasa ister düşsün ister çakılsın Lunc Luna genelde yükseliş gösterir. Pozitif haberler Lunc Luna'yı her zaman yükseltiyor ve yatırımcı da bunun bilincinde olduğu için heyecanlanıyor. Biz de aynı keza heyecanlanıyoruz. Ee, sadece e, bu süreçte arkadaşlar biraz sabırlı olmak, önümüzü görmemiz lazım. Şimdi şöyle söyleyeyim, iade gerçekleşecek fakat iade e, gerçekleştikten sonra gelen haberler de pozitif olması gerekiyor. Akabinde e, Do Kwon'un tekrardan serbest kaldığında atacağı tweetler önemli. Bakın biz bunun aynısını e, Binance C E O, eski C E O'su C Z'de yaşadık. C Z ne yaptı? E, yine hapis yattı. Daha sonra serbest kaldı. Serbest kalınca yine piyasalara yönelik tweetlerini paylaşıyor, görüşlerini paylaşıyor. Şimdi burada biz Do Kwon'u aynı keza konuşacağız. Do Kwon çıkıp da Lunc Luna ile ilgili pozitif bir tweet atması demek şu aşamada fiyatın devasa boyutlarda yükseleceği anlamına gelir arkadaşlar. Bunun ötesi verisi yok. Nasıl Elon Musk tweet paylaştığında Dogecoin yükselişe geçiyorsa aynı keza Lunc Luna için de şu anda milletin gözü kulağı Do Kwon'dan gelecek olan haberde. Ee, heyecanlıyız. Gelebileceği seviyeler öncelikli olarak ben arkadaşlar e, iğneleme şeklinde yukarı ciddi seviyeleri göreceğini düşünüyorum. Yukarı seviyeleri ciddi anlamda test edeceğini düşünüyorum. Terra Luna'da dirençleri kırabilir. Yani şurada ortalama yüzde otuz dört, e, yine yüzde elli sekiz ve ben bir dolara kadar en azından rahat bir hareket olacağını düşünüyorum. Pozitif haberlerle birlikte yüzde yüz yirmi altılık bir Luna hareketi. Lunchcoin'de aynı keza şu anki fiyat itibariyle arkadaşlar ortalama yüzde yirmi bir. Yine burada yüzde elli beş ve ben yine aynı keza rahat bir şekilde yirmi altılara yüzde yüz yirmilik, yüzde yüz otuzluk hareketler görebiliriz diyorum. Ee, gelen haberlerin pozitifliğine göre üç aşamalı bir yükseliş senaryosu bizleri bekliyor olabilir arkadaşlar. Boğa sezonundayız. Boğa sezonunda böyle güzel haberler normalde gelmez. Özellikle Luna Lunc tarafındaysanız bilirsiniz. Yani genelde Luna Lunc bahtsızdır diyelim. Ee, tam yükseliyor deriz, Bitcoin düşer. Fakat bakın Bitcoin doksan dört bine geriledi. doksan dört binin altına düştü. Ama Lunc Luna'da bir düşüş gelmedi. Çünkü haberin kaynağı önemli. Haber piyasayı etkiledi. Bitcoin düşse de Lunc Luna düşmedi. Bakın aynı fiyatlarda seyrediyor. İnşallah e, pozitif bir haber akışıyla e, önümüzdeki süreçlerde karşılaşırız. Detaylı kapsamlı ben araştırıyorum zaten arkadaşlar. Gelen detayları sizlerle paylaşacağım. E, umarım Do Kwon serbest kalır, güzel bir tweet paylaşır. Tekrardan Terra Luna Lunc ayağa kalkar. U S T C aynı keza harekete geçer. Repeg projeleri olur. Çünkü bu isim gerçekten büyük bir isim arkadaşlar ve bence e, A B D iadesi gerçekleşip A B D'de davaları süreci daha da kısaltılacaktır. Çok uzun sürmez ve e, bu, bu işin altında kimler varsa hepsi tek tek yargılanır.
E, gerekli cezalara tabi tutulur. Ama günün sonunda fiyat olarak Lunch Luna fiyatı artar. Yatırımcıya yarar, size bize yarar. İnşallah da böyle olur. Bu haber bayağı bir heyecanlandırdı beni açıkçası. Detaylar geldikçe paylaşımlarımız olacak. Twitter üzerinden de bizleri payla- e, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tweet paylaşıyoruz sizler için e, gün boyunca. Elimizden gelince. Şu anda iki bin beş yüz yetmiş abonemiz var. Sizlerin de desteğine ihtiyacımız var. Twitter'da mutlaka bizi takibe alın. Coincim yazarak direkt bizi bulabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki linklerden A D Panel Coin, A D P Coin e, son iki saat kaldı, incelemeyi unutmayın arkadaşlar. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. E, yine gün içerisinde videolarımız olacak, canlı yayınlarımız olacak. Mutlaka katılmayı unutmayın. Hoşça kalın.